O krizde bile fırsat görür. O herkesin ağladığı yerde para kazanacak bir boşluk görür. Çünkü onun filtresi bolluk üzerine ayarlanmıştır. Yani fakirlik dışarıdaki ekonomik durumdan önce içerideki nörolojik bir körlüktür.
Zenginlik eğitmeni Bob Proctor bunu harika bir örnekle açıklar. Finansal termostat. Evinizdeki klimayı 22 dereceye ayarladığınızı düşünün. Dışarısı ister 40 derece olsun, ister eksi 10 derece olsun. Klima odayı hep 22 dereceye getirmek için çalışır. Senin de bir finansal termostatın var. Bu ayar çocukluğunda ailen ve çevren tarafından zihnine kazındı. Belki senin ayarın asgari ücret seviyesinde, belki orta halli seviyede. Eğer senin termostatın düşükse, eline aniden büyük bir para geçse bile, piyango çıksa bile, miras kalsa bile bilinçaltın panikler. Burası çok ısındı, soğutmam lazım der. Ve sen farkında bile olmadan o parayı harcamaya başlarsın.